Bu işler, depremler, seller, afetler öyle olağanüstü halde geliyorlar ki bazılarını engelleyebilmek mümkün değildir. Ama bunların etkilerini en aza indirebilmek konusunda hep beraber büyük bir mücadele içerisindeyiz. 2 yıldır Elazığ'da deprem yaşadık. Ardından Giresun'da sel afeti. Ardından Van Başkale'de depremler. Ardından İzmir'de deprem. Ardından Rize'de sel. Ardından Van'da çığ. Ardından Artvin'de sel. Ardından Muğla'da, Antalya'da orman yangınları. Ve en nihayetinde orada işimizi bitirdiğimiz dakikada maalesef Kastamonu'dan, Sinop'tan ve Bartın'dan o zor haberi aldık. Ve hemen oraya tüm arkadaşlarımızla bu meselelerde milletine meftun olan, milletin hizmetkarı olan kıymetli Cumhurbaşkanımızın talimatıyla birlikte hemen oralara gittik. Biz çocuktuk. Televizyonlar siyah beyazdı. Memlekette deprem olurdu. Sel olurdu. Kışın 6 ay Anadolu'nun köyleri kapanır. Hamileler çocuklarıyla beraber çocuklarını doğuramadan hayatlarını kaybederlerdi. Televizyonlarda hep şu söylenirdi. Depremden ve selden sonra. Nerede bu devlet? Hep bunlarla büyüdük. Bu bizim için özgüven yoksunluğuydu. Bizim devletimiz ne zaman güçlü olacak da? Bu işlerde aynen dünyanın güçlü devletleri gibi onları imrendirecek şekilde ne zaman müdahale edecek de askere giden, vergisini veren, fedakarlık istediği zaman hiçbir şekilde erinmeden fedakarlığı sonuna kadar yapan milletinin zor zamanında yanında olacak diye dövünüp dururduk. Allah'ımıza hamdolsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde Türkiye'de Allah'a binlerce kere hamdolsun ki nerede bu devlet dedirtmedik hiçbir zaman.
Milletimizin en zor zamanında onunla birlikte olduk. Sadece biz değil, devletin bütün kurumları. Sadece onlar değil, sivil toplum örgütleri, gönüllüler, herkes, kimisi bir parça ekmeğiyle, kimisi gönderdiği bir pabucuyla, kimisi gönderdiği mobilyasıyla, kimisi elini küreğine atarak temizlediği o topraklarıyla, enkazlarıyla. Biz asil ve büyük bir milletin evlatlarıyız. Onun için burada size şunu söylemek isterim. Devletimizin bütün birimleri, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla birlikte nerede bir afat yaşasak oradayız ama arkamızda şükürler olsun herhangi bir sıkıntı bırakmadan oradan çıkmayız. İzmir depremi geçeli bir yıl oldu. Elazığ depremi geçeli 1,5 yıl oldu. Giresun seli geçeli bir yılı aşkın bir süre oldu. Hemen hemen bir kısmının evleri verildi. Bir kısmının bitmek üzere ve oraların eskisinden çok daha iyi duruma getirebilecek bir anlayışı oluşturduk. Milletimiz bir tek şeye inansın ve güvensin diye başına bir felaket gelirse onun yanında devleti, onun yanında hükümeti, onun yanında milleti ve onun yanında bu asaletli medeniyetin, bu iyilik medeniyetinin evlatları var diye. Allah'ınızı severseniz şu ezanın okunduğu minareler kadar dimdik olun. Biz son 4 yılda dünyaya bütün ülkelerin içerisinde, dünyanın en zengin ülkelerin içerisinde son 4 yılda yardım yapan birinci ülkeyiz. Biz büyük bir asaletin mensuplarıyız. Biz kimseyi sırtımızı dönemeyiz. Kimseye sırtımızı dönüp de yalnız bırakamayız. Bakın şu anda soğuk. Bu soğukta deprem oldu. İnsanlar günlerce sokakta kaldılar. Bilmenizi isterim ki eski Türkiye'ye dönmemiz mümkün değildir artık. Daha güçlü, daha kuvvetli olacağız. Dünyanın birçok yerinde sıkıntı var. Kim bu sıkıntıya sırtını dönerse dönsün. Allah'a yemin olsun ki eğer biz dönersek hem ecdadımıza ihanet etmiş oluruz hem de gelecek nesillerimize güzel bir emanet bırakmamış oluruz. Defalarca İdlib'e gittim.
Kolları kesik, bacakları olmayan, evlatlarını kaybetmiş, anne ve babalarını kaybetmişler gördüm. Batı'nın bu acımasızlığı oralarda yetim evleri, oralarda yetim köyleri oluşturdu. Bize oralara sahip çıkmayın diyenler ne bu medeniyetten nasibini almışlardır, ne insanlıktan nasibini almışlardır, ne de dinimizden kendilerine ait bir öğreti kalmıştır. İnşallah onu yakalayacağız. Tüm 81 vilayetimizde afet risk azaltma planları yaptık. İnşallah yıl sonu itibariyle 80 vilayeti bitirdik. Bir İstanbul'umuz kaldı. Onu da bitireceğiz 81 vilayetimizi. Yine bunun yanı sıra Çevre Şehircilik Bakanlığımız kentsel dönüşümde önemli adımlar atmaktadır. Yine bütün bunlarla birlikte özellikle arama kurtarma dahil olmak üzere, Türkiye Afet Müdahale Planı dahil olmak üzere, afetten sonra iyileştirme planı dahil olmak üzere bütün bunlarda yoğun bir çalışma ortaya koyuyoruz. Ve şunu söyleyeyim, bizden önce Almanya'da bir sel afeti yaşandı. Biz Kastamonu'da, Sinop'ta, Bartın'da bir sel afetiyle karşı karşıya kaldık. Biz onlardan daha büyük olan bu sel afetiyle baş ettik. Sahayı temizledik. Vatandaşlarımızla birlikte olduk. Bir ay içerisinde oradan çıktık ve şimdi de evleri yapmaya başladık. Almanya tam 3,5 ay, 4 ayda vatandaşının yanına ulaşamadı. Geldiğimiz nokta budur. Bize itimat edin. Bize güvenin ve inanıyoruz ki Allah böyle bir şeyi başımıza getirmesin ama bu konuda hazırlıklarımızı en yüksek noktada yapan ülkelerin başında gelen ülke Türkiye'dir. Bunu hep birlikte sağlayacağız.
Valla ben bir şey söz verdim bakalım.
Bak şimdi.